Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Almanlardan Türkiye'ye akıl almaz destek geldi. Almanya'dan Türkiye'nin savunma sanayisine övgü geldi. Almanya'nın önde gelen gazetelerinden Die Welt, Türkiye'nin güçlenen savunma sanayisini övdü. Türkiye'nin bir silahlanma gücü olarak şaşırtıcı yükselişi başlığıyla verilen haberde, Türkiye'nin iddialı bir yeniden silahlanma planı yürüttüğü belirtildi. Haberde Türkiye'nin Almanya ile bu konuda yaşadığı kötü deneyimlerin ardından savunma sanayisinde kendi kendine yeterliliğe her geçen gün daha da yaklaştığı ifade edildi. Türkiye'nin yirmi yıl önce Alman savunma şirketleri Krauss, Maffei, Wegmann ve Rheinmetall'dan bin adet Leopard iki muharebe tankı sipariş etmek istediğini, ancak yedi milyar avroluk anlaşmadan bir sonuç çıkmadığı aktarılarak şunlar kaydedildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunun yerine Türkiye'nin kendi kendine silah tedarik eden bir ülke haline gelmesini istiyor. Silah ithalatına bel bağlamak yerine kendi güçlü savunma sanayisini kuruyor. Buna insansız hava araçları, tanklar, savaş uçakları, obüsler ve savaş gemilerinin üretimi de dahil. Erdoğan'ın modern Türk obüsleri silahlı kuvvetlere teslim ettiği aktarılan haberde Fırtına ikilerin Almanya'nın P Z H iki bin ile aynı yüz elli beş milimetrelik bir kalibreye sahip olduğu bilgisi paylaşıldı. Haberde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'yi dünya kamuoyuna ve kendi halkına silah enstitüsünden en iyi oyuncu olarak sunmak istediğini vurguladı. Türkiye'nin iki bin yirmi birde gayri safi yurt içi hasılasının yüzde iki virgül birini savunmaya ayırdığı, bu rakamın diğer pek çok Avrupa ülkesinden daha fazla olduğu belirtilen haberde Ankara'nın böylece NATO'nun yüzde ikilik hedefini aşmış olduğu da kaydedildi.